Galatasaray'dan Bir Haber kanalından herkese selamlar arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlere Galatasaray'ımızın ilgilendiği Yıldız orta saha oyuncusundan sizlere bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup like atarsanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. İsteyen taraftarlarımız da katıl butonundan veya da süper chatten bizlere destek olabilirler. Şimdi isterseniz transfer videomuza geçelim. Galatasaray'da gözlerin çevrildiği orta saha transferinde hareketli günler yaşanmaya devam ediyor. Sağ beki Kopenhag'dan Elias Jelert'le güçlendirmesinin ardından biraz frene basan Sarı Kırmızılılar tüm adaylarla görüşme halinde. Wendel ve McTominay transferinde istediğini bulamayan Galatasaray, Florentino Luis transferine yönelmiş durumda. Geçtiğimiz transfer dönemlerinde de adı geçen Benfica'nın yirmi dört yaşındaki orta sahası için harekete geçildiği öğrenildi. Kulübüyle iki bin yirmi yedi yılına kadar sözleşmesi bulunan Florentino Luis'in güncel piyasa değeri yirmi milyon euro olarak gözüküyor. Sarı Kırmızılı yönetim genç futbolcunun mali şartlarını soruşturdu. Geçtiğimiz sezon Benfica formasını kırk beş maçta giyen Luis için kiralama teklifinin masaya yatırıldığı gelen haberler arasında yer alıyor. Benfica'nın ise kulübün altyapısına yetişen oyuncu için bonservis tekliflerini değerlendirmeye hazır olduğu ifade edildi. Benfica'da yetişen Florentino Luis kiralık olarak Monaco ve Getafe formalarında terletti. Kariyerinde iki yüz elli altı kez resmi mücadelede forma giyen yirmi dört yaşındaki futbolcu üç gol atıp on da asist yapmayı başardı. Evet arkadaşlar, şimdi isterseniz ilk önce Galatasaray'ımızın ilgilendiği orta sahalardan sizlere bahsedeceğim. Şu anda arkadaşlar çok fazla aday var ama maalesef ki sonuç alamıyoruz bu oyunculardan. Şu anda arkadaşlar onun için de Florentino Luis transferine Galatasaray'ımız yönelmiş durumda. Zaten arkadaşlar birkaç sene öncesinden de Florentino Luis sürekli Galatasaray'ımızın gündemine geliyordu. O zamanlar arkadaşlar biliyorsunuz ki Benfica'da hem Gedson Fernandes hem de Florentino Luis ikili şekilde oynuyorlardı. Bir şekilde arkadaşlar Beşiktaş'a gidince Gedson Fernandes, biz de arkadaşlar direkt olarak Florentino Luis transferine yönelmiştik. Ama maalesef ki arkadaşlar direkt olarak onun yerine Erick Pulgar'ı transfer ettik. O da arkadaşlar hiçbir şekilde takımda tutmadı. Eğer ki arkadaşlar o zaman Gedson Fernandes'i alıp kadromuza katsaydık, yanlar arkadaşlar eğer altı numaraya Torreira gelseydi, on numarada da Mertens'le birlikte Süper Lig'de orta saha hattı en güçlü takım olacaktık. Gerçekten arkadaşlar eğer ki Fernandes transfer olsaydı, yanına Torreira, on numarada Mertens'i koysaydık, şu anda arkadaşlar gerçekten bu sezon bile orta sahaya transfere gerek yoktu. Gedson Fernandes, Torreira, Mertens arkadaşlar biliyorsunuz ki bu sezon artık üç yerli oynatma zorunluluğu kaldırıldı. Sadece arkadaşlar kadro otuzdan yirmi sekize düşürüldü. Bence de arkadaşlar en iyisi oldu. Sizler de aynı fikirdesiniz diye düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar Türk oyuncuların değeri kat ve kat artıyordu. En azından bu yeni düzenlemeyle birlikte Türk oyuncular artık fazla bir maaş talep edemeyecekler. Bizler de yine gelişme olursa zaten sizlere bilgi aktarmaya devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar isterseniz Galatasaray'ımızın ilgilendiği orta saha transferlerine bir bakalım. Yaz transfer döneminin başından beridir şu anda bu oyuncular bizim gündemimizdeydi. Ama arkadaşlar birkaç tane oyuncu şu an gündemimizden çıktı. Onun bilgisini sizlere aktarayım. Galatasaray'da orta saha transferi bir kez daha yılan hikayesine dönmüş durumda. Geçen sezon yaz boyunca o bölgeyi doldurmak için çaba gösteren Sarı Kırmızılılar son günde Ndombele'yi transfer etmişti. Fransız oyuncunun hiçbir iz bırakmadan takımdan ayrılmasının ardından orta saha arayışları bu sezonda devam etti. Taraftarların yolunu beklediği ve merakla beklenen yıldız için birçok isim ortaya atıldı. Listedeki yıldızlarla görüşen yönetim en önemli hedef olarak belirlediği orta sahayı Ağustos ayına girilirken bitiremedi. Sarı Kırmızı yönetim yüksek profile sahip yıldızlarla görüşürken bonservis, maaş veya oyuncuyu ikna edememe gibi sorunlarla karşı karşıya kaldı. Geçen sezon Amrabat'la başlayan orta saha listesi bu sezon ise Fofana, Højbjerg, Goretzka ve Rabiot gibi yıldızlarla devam etti. McTominay ve Wendel'e görüşmeler yapan Sarı Kırmızılılar beklenen sonucu bir türlü alamadı. Son dönemdeki ise Rios ve Fernandes isimleri ön plana çıktı. Rios ve Fernandes transferleri hakkında sizlere bilgiler arkadaşlar daha sonraki günlerde aktaracağım. Belki veya belki de öbür gün Rios ve Fernandes transfer hakkında arkadaşlar bilgi gelebilir. Şu anda oyuncu Galatasaray'ımızın hem listesinde hem de gündeminde. Hem arkadaşlar Florentino Luis, Rios ve Fernandes şu anda listenin en baştaki adaylarından bir tanesi. Taraftarların geciktiği için tepki gösterdiği transferde önümüzdeki günlerde yaşanacak gelişmeler merakla takip ediyor. Orta sahada adı geçenlerin birbirinden oldukça farklı profiller olması kafa karıştırıyor. altı ve sekiz numarada oynayan isimlerin kiminin defansif kiminin ofansif özellikleri ağır basıyor. Tüm bu yaşananlar sonrasında bir yıldır arayışı süren oyuncu için nasıl bir plan dahilinde hareket edildiği taraftarlarda sorgulanmaya yol açtı. Galatasaray bu sezon rakiplerine göre daha az transfere ihtiyaç duyuyordu. Son iki yılın şampiyonu kadrosunu koruduğu gibi nitekim az sayıda takviye yaptı. Jelert ve Batshuayi bitiren yönetim orta sahayı kampa yetiştirme sözü vermişti. Fakat merakla beklenen orta sahanın açılış maçına yetişmesi bile zor gözüküyor. Palmeiras'ın yirmi dört yaşındaki Kolombiyalı orta sahası Rios için on beş milyon avro gözden çıkartıldı. Fakat kulübü en az yirmi beş milyon avro talep ediyor. Münih forması giyen Goretzka ile kurulan temaslar olumsuz sonuçlandı biliyorsunuz ki. Çünkü Alman devi yıldız oyuncu için yüksek bir bonservis talep etti. Wendel için Zenit'le yapılan görüşmelerde bonuslarla beraber otuz milyon avroluk bir teklif beklendi Galatasaray'dan. Rus ekibi bu rakamın altına inmeyince transferde süreci askıya alındı.
Bu sefer de arkadaşlar İngiltere'ye gidiyoruz. McTominay için yapılan çıkarma başarısız oldu. Manchester United'ın yirmi beş milyon pound fiyat biçtiği yıldız Galatasaray'a pahalı geldi. Bir de arkadaşlar direkt olarak bizden euro, dolar değil de arkadaşlar direkt olarak pound istiyorlar. Şu anda arkadaşlar bir pound kırk iki T L'ye tekabül ediyor. En azından arkadaşlar euro şeklinde verebilirsiniz ama şu anki kur şartlarında yirmi beş milyon pound'u hiçbir Türk kulübü arkadaşlar şu anda veremez. Monaco'da forma giyen Fofana Türkiye'ye gelmeye ikna olmadı. Milan'la görüşme halinde olan Yıldız'ın transferi başlamadan rafa kaldırılmış oldu arkadaşlar. Son olarak da Galatasaray'ın sürekli gündemine gelen iki oyuncudan sizlere bahsedeceğim. Birinci isim zaten çok tanıdık birisi. Geçen sezon kapıdan dönen Amrabat transferi. Transfer döneminin başında zaten gündemimize yine tekrardan geldi. Fakat daha sonra Fas Yıldız'ın adı geri planda kaldı arkadaşlar. Biraz tabii ki bunun sebebi de Zaniolo arkadaşlar. Eğer ki Zaniolo Fiorentina'ya gitmeyi kabul etseydi Atalanta yerine şu anda arkadaşlar Amrabat bizde forma giyiyordu. En azından arkadaşlar Zaniolo giderek bize bir kıyak da yapabilirdi. Böyle karakteri oyuncular arkadaşlar Galatasaray Spor Kulübü'nde yeri asla olmaz ve olmadı da. İyi ki arkadaşlar gönderildi. Zaten bize bir katkısı da olmayacaktı. Herhangi bir şampiyonluk paylaşımı yapmadı. Onun için arkadaşlar o fiyata gitmesi gerçekten de çok iyi oldu. Son ismimiz de Højbjerg. Listenin ilk sırasında olan Højbjerg Türkiye'ye gelmeye sıcak bakmadı. Aynı arkadaşlar Monaco'daki Fofana gibi Fransa'nın yolunu tutan Danimarkalı Marsilya'ya imza attı. Bu da arkadaşlar ligimizin ne kadar kalitesiz bir lig olduğunun göstergesidir. Marsilya arkadaşlar Galatasaray arasında hiçbir fark yok. Hatta arkadaşlar biz Marsilya'dan daha iyi bir Avrupa kulübüyüz. Biz arkadaşlar tercih edebilirdi Şampiyonlar Ligi faktöründen dolayı. Ama arkadaşlar Süper Lig'i beğenmediği için oyuncular Türkiye'ye gelmeye sıcak bakmıyorlar. Ya fazla maaş verirseniz veya da yaş artık gelmiş geçmiş oyuncular arkadaşlar kadronuza katabilirsiniz. Bunlardan arkadaşlar örnek vermek gerekirse bu sezon gelen Immobile Beşiktaş'a, geçtiğimiz sezonda arkadaşlar Fenerbahçe'ye giden Edin Dzeko. Bunlar arkadaşlar artık yaşı geçmişler ve biraz daha fazla paraya gelip oynamak istiyorlardı. Bakalım ilerleyen günlerde neler olacak hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Elimden geldiğince sizlere Florentino Luis transferinden ve Galatasaray'ımızın gündeminde olup olmayan transferlerden sizlere bahsettim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyen tüm taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala halen daha da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Bütün taraftarlarımıza hayırlı akşamlar dilerim.